Geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Hayırlı olsun diyelim inşallah. Hayırlı olsun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tabii bugün çok heyecanlıyız. Ben de bu 2021 yılında başlayan TOKİ konut projemizin bugüne ulaşmasından dolayı sizler kadar mutluyum, heyecanlıyım. İnşallah tabii birazdan ilk konutların teslimini yapmış olacağız. Bununla ilgili TOKİ Başkanlığımız bir bilgilendirme mesajları attı, günlerini programladı. Yaklaşık bildiğim kadarıyla bir aylık bir takvim çerçevesinde bloklar dağıtılmaya başlanacak. Her gün blok blok teslimler yapılacak. Tabii bu sizler için de çok büyük bir heyecan, onun da farkındayız. Kura çekimleri yapıldığı günden bugüne, işte inşaatların devam etme sürecinde tabii çok çok vatandaşımız bizlere ulaştı. Başkanım gecikti mi bunlar, niçin teslim edilmiyor vesaire gibi ama daha sonra biz TOKİ Başkanlığımızla yaptığımız görüşmelerde de 36 aylık süre çerçevesinde imzalandığını sözleşmelerin ve sürecinde, zamanında teslim edileceğini ifade ettiler. Aradan geçen 3 yıl zaman içerisinde de bugün teslim ediyor olacağız. Tabii konut ihtiyacı şehrimizde sürekli olarak beklenti halinde olan, çünkü sanayi şehri olduğumuz için bundan ötürü şehrimize yeni yeni insanlarımız, yeni yeni vatandaşlarımız çalışmak üzere geliyorlar. Mevcut nüfusumuz çoğalıyor, doğal nüfusumuz çoğalıyor, artıyor. Bundan dolayı da sürekli bir konut ihtiyacı doğuyor. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın da himayelerinde başlayan ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın da çalışmalarıyla, gayretleriyle, yine Maliye Hazine Bakanlığımızın destekleriyle de bildiğiniz gibi her yıl 100 bin yeni konut, sosyal konut projesi başlatılmıştı. Yine önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız yeni bir sosyal konut projesi başlatacak, Allah nasip ederse. Tabii bu TOKİ 3 dediğimiz etapta daha önce 1 ve 2'ler yapılmıştı biliyorsunuz. 4, özellikle Bursa bölgesinde en fazla konut yapılan alan oldu İnegöl. 805 konutta. Beraberinde içerisinde iki ticarethane ve bir de camisi yer alıyor. Tabii bunun içerisinde okul eksiğimiz var. Okulla alakalı da çok değerli milletvekilimizin, ilçe başkanımızın da beraberce gittiğimiz, katıldığımız Sayın Bakanımız ziyaretimizde sağ olsunlar onlar önümüzdeki TOKİ 4 projesinde biliyorsunuz bunların da kuralları çekildi. 480 konut. Hem konut sayısını artırmayla ilgili çalışmalarımız devam ediyor ama bu projenin içerisinde de Şey başlayacak, okulumuz başlayacak. Yine aynı alan içerisinde olacak. Şu anda sizlere teslim ettiğimiz konutların bölgesi içerisinde inşallah bunlar da yapılacak. Tabii inşallah iyi günlerde oturmak, oralarda güzel hatıralar biriktirmek nasip olsun sizlere de. Tabii şuna da vurgu yapmak istiyorum. Özellikle 6 Şubat'ta aşağı yukarı bir yıl oldu. Yaşamış olduğumuz başta Kahramanmaraş merkezli olmak üzere ve pek çok ili etkileyen depremde çok büyük acılar yaşadık. Cenab-ı Allah'tan ben oradaki vatandaşlarımıza rahmet diliyorum, vefat edenlere, ayakta kalanlara da sağlık diliyorum, şifa diliyorum, sabırlar diliyoruz. Tüm milletimize sabırlar diliyoruz. Bizler de orada gittik, yer aldık. Bizzat sizlerin desteklerini, yardımlarını oralarda organize etmeye çalıştık. Gerçekten içinde ve merkezinde olduğumuzda ne tür acılar yaşandığını gördük. Çok şükür ki TOKİ'mizin yaptığı konutlar o tüm bölgelerde dimdik ayaktaydı. Yani özellikle yer seçimleri noktasında, binaların sağlamlığı noktasında çok büyük bir sınav verdiğini düşünüyorum. Ve gerçekten bu işin kahramanı gibi oldular. Tabii ki diğer ayakta kalan her yapıda bizim gözümüzde böyle. İyi manada yapılmış işçilikler, doğru yer seçimleri, işte doğru zemin ilişkisi kurulması binaların bulundukları alanda sonuçta daha dirençli, daha sağlam ve güvenilir binalar ortaya çıkarmış oldu. Biz TOKİ Başkanlığımıza en başından işte Sayın Cumhurbaşkanımızdan kıymetli bakanlarımıza kadar her birine teşekkür ediyoruz. Tabii daha öncesinde Murat Kurum Bakanımız vardı. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Bu çalışmalarda katkısı oldu. Şu andaki Mehmet Özhaseki Bakanımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde de Allah nasip ederse inşallah yeni konut projelerinin başlanmasıyla ilgili o süreçleri takip ediyor olacağız. Bugün ilk blok teslimleri yapılacak. Ben oradaki hizmet eden Kadir Bey'e, oradaki ekiplerine, efendim her birine çok teşekkür ediyorum. Onlarla da sürekli irtibat halindeydik. Nihayet itibariyle işte altyapı kurumlarının orada koordinasyonunun sağlanması gibi, beraberinde işte oradaki bir takım sorunların ve engellerin ortadan kaldırılmasıyla alakalı bizlerle temastaydılar. Bizler de bunları çözümlemeye çalıştık. Çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kıymetli milletvekilimize, kıymetli teşkilat üyelerimize, başta değerli ilçe başkanım olmak üzere her birine teşekkür ediyorum. Yeni konutlarınızın sizlere hayırlı olmasın diyorum. İyi günlerde kullanmanızı diyorum. İnşallah orada sembolik olarak konutlarda bir ziyaret yapmak istediğimizi de ifade etmek istiyorum. İnşallah yerleştirdikten sonra tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Selamun Aleyküm öncelikle hep bize. Bugün çok heyecanlıyız. Çok bahtiyarız. TOKİ'mize kavuştuk. Çok güvenli, sağlam, her şeye kuvvetli olan TOKİ'ler. Allah Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan binden bin razı olsun. Allah razı olsun.
İsmim Kervan Parlak. Bugün TOKİ'deki evimize kavuşmuş bulunmaktayız. Öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere, İnegöl Belediye Başkanımız Alper Taban olmak üzere ve TOKİ'deki çalışan bütün arkadaşlara ayrı ayrı her birisine teşekkür ederiz. Heyecanlıyız, mutluyuz. Evimize kavuştuğumuz için gayet memnunuz. Allah herkesten razı olsun.
Evet, bugün yeni evimize kavuşmanın heyecanını yaşıyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, devlet büyüklerimize, İnegöl Belediyesi Sayın Alper Taban'a, TOKİ müdürümüze, emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah devletimize zeval vermesin, devletimizi var etsin.